Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün 26 Mayıs Perşembe, Gulfstream Park Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 7 koşulu programımız var. Ben fazla vakit kaybetmeden zaten programa hemen başlayacağım. En azından dünkü altılıyı da sizlere kolay bir şekilde tutturduk. Tutan arkadaşlara hayırlı olsun. Her ne kadar tutan arkadaşlar artık eskiden yorum yazıyorlardı, şimdi <laughs> yazmıyorlar. Ne hikmetse. Neyse, canları sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Ben sadece onlardan bir tek üyelik istiyorum. Başka bir şey de söylemedim. Herhalde yanlış algılıyorlar. Neyse artık. Bugün bu videolar üyelere özel. Onu da bilgisini vereyim. Birinci koşu saatler 20.39'u gösterirken şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre çim koşusuyla ilk startımızı veriyoruz. 7 safkanın yer almış olduğu koşunun hemen oranlarıyla hızlı bir şekilde geçiş yapalım. 7 nolu safkan 1.45 gibi orana sahip, 2 nolu safkan 3.5 lira, 6 nolu safkan 4 lira, 4 nolu safkan 5.5 lira, 5 nolu safkan 7 lira, 3 ve 1 de 20 liradan başlayan oranlara sahip. Evet, programımıza geldik. Altılı Ganyan birinci koşuya geldiğimizde 7 nolu Daddy's Joy, bu Daddy's Long Legs temsilcisi Edwin Gonzalez de oldukça şanslı gözüküyor. Ama ben bu safkanın yanına 5 nolu Beauty Genus ve Hanson Michael temsilcisi Charlie Sunderland Bayan Joker'i start alacak o safkanda bayağı bir sürpriz çıktı bugün ama ben en azından 7-5 olarak yazıp bayağı bu şekilde geçmenizi önereceğim. 7'li plase üçlü ganyan ayağımızın başlangıç ayağında. Günün ikinci koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum yarışı, hemen oranlarla devam edelim. Evet, oranlarımız açılmaya başladı. 2 nolu safkan 1.50, 1 nolu safkan 2.5 lira, 3 nolu safkan 2.75, 4 nolu safkan 6.5 lira, 5 nolu safkan 12 lira ve 6 nolu safkan da 20 liralık orana sahip. Programımıza geldik. Arkadaşlar bana göre çok denk safkanlar bir arada. Tabii ki favoriler de kazanma şansı yüksek ama her şey olabilir bu koşuda. Öncelikli olarak bunu belirteyim ve hemen benim buradaki sıralamam 2 nolu Man of the Moon, bir Distort Hammer gibi yine kalite bir orijine sahip Kevin Grigar start alıyor. Ve şu anda yurt dışında ve Türkiye'nin de favori konumda isim. 3 nolu Wicked Finn, bir Wicked Strong temsilcisi Miguel Angel Vasquez gibi yine usta pilotuyla diğer şanslı isim. 4 nolu Noble Empire, bir Empire Maker temsilcisi Emisal Jaramillo ile start alıyor. Yine safkanın performansı olarak iyilerden. 5 nolu Felix the Fox, bir Tapit temsilcisi Chatty Sutherland Bayan Jockey ile son yarışını kazanan bu isim yine güzel bir yarış koşmasını bekliyorum. Tabii ki yurt dışında yine ön planda çıkan bir Kitten Joy temsilcisi olan bir nolu Royal Kitten, bu Edwin Gonzalez de yine güzel performansıyla şanslı gördüğüm isim. Yani zor koşu. 2, 3, 4, 5, 1 olarak önereceğim bu koşuyu. Günün 3. koşusu altılı ganyan ikinci ayağına geldiğimizde şartlı dişilere ait 4 ve yukarı İngilizlerin 1000 metrelik çim yarışı 2 ve 5 nolu safkanlarında ekür olduğu bu koşunun oranlarıyla devam edelim.
Evet, burada oranlara baktığımız zaman 2 nolu safkan bayağı direkt bir safkan çıkıyor. 10 bölü 11, 4 bölü 5 yani 0.8 gibi bir orana sahip. 3 nolu safkan 3.30, 7 nolu safkan 4.5 lira, 8 nolu safkan 5.5 lira, 5 ve 6 da 20 liradan başlayan oranlara sahip. Programımıza geçtik. Ben de yine bu 2 ve 5 nolu ekürlerden 2 nolu Nike Khan, bir Kantros temsilcisi. Kantros'a genelde kum ağırlıkları ama güçlü ve dayanıklı safkan ama anne kanatından çime bayağı yatkın ve çimdeki performansına göre oldukça şanslı hem ekürü avantajıyla Miguel Angel Vasquez'e bana göre kazanmaya en yakın isim. Benim küçük ve risk sevenler için alternatif de olsa bir banko adayım olacak 2 nolu Nike Khan. Ama rakip arayanlar olacak tabii ki. Rakipler kimler olabilir? Öncelik 8 nolu Sammy Town ve First Samurai temsilcisi. Yine First Samurai'lar da genelde kum ağırlıklı ama anne kanatından çime bayağı yatkın. Chatter Sutherland Bayan Joker'i start alıyor. Bence ihmal edilmemesi gereken bir isim. 3 nolu The Great Katie bir Poseidon Warrior temsilcisi anne kanatında bir Warchant yine iyi bir orijin ve safkanın genel durumu oldukça iyi, istikrarlı ama aradığı birinciliğe bir türlü ulaşamayan bir safkan. Bugün o şanssızlık kırabilir. Bir de 7 nolu Sara Mia bir English Channel temsilcisi anneden de Artie Schiller gibi yine çim pistinin etkili bir orijini. Edwin Gonzalez'e son yarışını kazanan bu isim de güzel formuyla rakip olarak önereceğim isim. Ama 2 ve 5 nolu ekürler ön planda. 8, 3, 7 de bu safkanın yanına rakip arayanlar için önereceğim isim olur. Günün dördüncü koşusuna geldik. Altılı Ganyan 3. ayağı Maiden 3 ve yukarı İngilizlerin 1100 metre sentetik yarışı. Burada 12 ve 14 nolu safkanlar ekürü idi ama 14 ve 11 bir de 2 nolu safkanın yarıştan çıkmış olduğunu görüyoruz. Hemen oranlara devam edelim.
Son 31 olur. Detaylar Arçelik.com.tr ve Arçelik mağazalarında.
Evet, burada da 7 nolu safkan bayağı ön plana çıkıyor. 4 bölü 6 yani 0.5 gibi bayağı ciddi bir orana sahip. 8 nolu safkan 5 lira, 9 nolu safkan 7 lira, 6 nolu safkan 9 lira, 3 nolu safkan 11 lira, 8 lira hepsinden vermişler. 12 nolu safkan da 12 liralık orana sahip. Evet, programa geldik. Arkadaşlar bana göre de tabii ki 7 nolu First Love ve Constitution temsilcisi İsmail Cruz da benim de bugün kazanmaya en yakın isim olarak görüyorum ve grubun en yüksek handikap puanına sahip. Yani bu meydanı veda etme şansı en yüksek isim. Yani benim bir yine alternatif olsa bir banko adayım. Yani küçük ve risk sevenler için bence çok ideal bir banko. Yani şu normal şartlara baktığım zaman kazanmaması için hiçbir neden yok. Ama tabii ki bu tip kalabalık yarışlar sürprize bazen değil çok oluyor. Rakip arayabiliyoruz. O yüzden 8 nolu Snow Yob. Bu Münih temsilcisi Edwin Gonzalez'le bir de 9 nolu Pipito. Bu Mastery temsilcisi Kevin Griger'le en azından bu ayakta rakip arayanlar için önereceğim isim olur. Bu rakipler de biraz sürpriz çıktı ama ben de bu iki isim çıktı ben biraz da. O yüzden 7 önce 8-9 daha sonra şanslı gördüğüm isimler.
Günün 5. koşusu altılı ganyan 4. ayağında şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1670 metre sentetik yarışında 8 safkanın da yer almış olduğu koşunun hemen oranlarına bakalım.
Yani artık ihtiyaçlarım en uygun fiyata dakikalar içinde kapıma gelsin diyorsan Migros hemen hemen tüm fiyatlarını
Evet, açılan oranlarımız 3 ton safkan 2 lira, 5 ton safkan 2,5 lira, 8 ton safkan 2,5 lira, 2 ton safkan 5 lira, 4 ton safkan 12 lira ve 1 ton safkan 18 liralık orana sahip. Programımızın 4. ayına geldiğimizde ben de 3 nolu Silent Chose Overnight temsilcisi Edwin Gonzalez'e en azından ikinci yarışında meydana çıktı ve iyi bir safkan görüntüsüne. 5 nolu No Man Left Behind V Miss Artie temsilcisi Aisa Morrison'la start alıyor. Yine safkan ilk yarışını kazanıp ikinci yarışındaki üçüncülüğü gayet tatminkar. Bir de yarışın favorisi olan 8 nolu Birdman Ricky. Bir Double Bird temsilcisi Romero Ramsey Marak'la start alan safkan da yine güzel performansla bana göre eşit 3 şanslı isim olarak görüyorum. Yani 3, 5, 8 bence hiç ayrım yapmadan kuponlara yazıp bayağı geçebiliriz ama bir safkanın yeriniz varsa en azından iyi bir orijine sahip bir Amerikan Power temsilcisi olan 2 nolu Savage Sailor'ı da Leonel Reyes'e de kuponlara ilave edebiliriz. Ama önce 3, 5, 8 daha sonra 2 nolu safkan. Geldik günün 6. koşusu altılı ganyan 5. ayağına şartlı 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre kum yarışı ve 7 nolu safkanın yarıştan çıkmış olduğunu görüyoruz. Hemen oranlara bakalım.
Yumurta kırıklarını atik olmaktan kurtarabilir mi? Değişimi birlikte başlatırsan daha iyi.
Evet, günün 5. ayağındaki oranlar şu şekilde. 4 nolu safkan 1, 2, 3, 4, bayağı 6-7 tane bahis şirketi satışa kapatmış. Diğerleri de 1 lira 10 kuruş gibi oran vermiş. Hatta 0.8 veren de var. Daha sonra 5 nolu safkan 3 lira, 2 nolu safkan 4 lira, 1 nolu safkan 9 lira, 6 nolu safkan 12 lira, 3 nolu safkan da 12 liralık orana sahip. Programımıza geldik. 6 safkan arasında koşacak bu yarışta bence yarışlarına baktığım zaman 4 nolu Stevie Sunshine, bu Constitution temsilcisi Leonel Reyes'le bana göre bu grubun geçmesi en normal sonuç olarak gözüküyor. Ben de bu safkana sığınacağım. Benim bugünkü banko limanım olacak 4 nolu Steve Sunshine Leonel Reyes ile. Günün son koşusuna geldik.
Kolayca dalmayı.
Şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre çim koşusu ve 4 ve 8'inde ekür olduğu bu koşunun hemen oranlarıyla devam ediyor.
Çok sadece bir güneş gözlüğü ya. Sadece bir güneş gözlüğü.
Evet, 2 nolu safkan 2 lira, 8 nolu safkan 3 lira, 4 nolu safkan 3.30, 5 nolu safkan 5 lira, 7 nolu safkan 6 lira ve 1 nolu safkan da 12 lira oranına sahip.
Programımıza geldik. 8 koşulu bir yerde 4 ve 8'in ekür olduğu bir yarışta ben 2 nolu Lady Emily bir First Today temsilcisi Emisal Jaramillo start safkan çim pistteki güzel performansıyla benim de biraz da ön plana çıkan isim oldu. Ama 8 nolu Basila ekür avantajına sahip bu Sinso Charlie temsilcisi Edwin Gonzalez'e bana göre en sert rakip konumda olan bir isim. Yani o yüzden ben 2-8'i biraz daha ön planda tutuyorum. Ama bu ikilinin dışında at yazmak isteyenler de 5 nolu Lola Straight Mystery Sense temsilcisi Samuel Camacho Junior'la bir de 7 nolu Up Here Sleeve bu Mastery temsilcisi Jose Morales'e önereceğim isimler olur. 2-8 önce, 5-7 daha sonra. Hemen şablonumuza bakalım. 7-5 birinci koşu 7-5. Altılı ganyan birinci ayağı 2-3 4 5 1. İkinci ayak 2 önce 8 3 7 daha sonra. Üçüncü ayak 7 önce 8 9 daha sonra. Dördüncü ayak 3 5 8 daha sonra 2. Beşinci ayak 4 tek. Son ayak 2 8 daha sonra 5 ve 7 nolu safkanlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.